Hey millet, Elisa'yla tanışın.
Alo, merhaba.
Elisa, geçtiğimiz aylarda 2 yaşına girmekle beraber anasını ve babasını da 20 yıl yaşlandırması herkese normal, onlara ise anormal geliyordu. Çünkü onlar ebeveyndi ve neyse ki ilk defa bunu yaşamıyorlardı.
Anne! Anne!
Elisa doğduğu gün doktorlar sağlıklı bir bebek demişti. Ama bir dakika. Aylarca gece saat 3'te uykusuzluk festivali yapacağımı, ek gıda döneminde evi lokantaya çevirmem gerektiği hakkında. Ve en önemlisi kucak onun için şarj istasyonu olduğunu hiç kimse bana bahsetmemişti. Evet, konumuza dönelim. Bu Elisa Yıldız 4 Temmuz 2023'te doğup Yengeç Burcu olmayı kendisi seçmişti. Elisa suyu ve su birikintisi olan her şeyi çok seviyor. Aman tanrım, o tam bir su canlısı. Elisa'yı sadece sevdiği şeyleri yaparken mutlu görmek mümkün. Mesela dondurma yerken. Şunun heyecanına bakın. Etrafı dağıtırken. Burada gece saat 3'tü. Ve en önemlisi, annesinin yemesine izin vermediği yiyecekleri tüketince bu dünyada Elisa'dan mutlusu yoktur. Onun için mutluluk o besin bitene kadardır ama aramızda kalsın.
O ne?
Şşş.
Anne! Bu da bitti!
Neyse ki Elisa'nın sihirli gücü olduğuna hep inanmıştım. Ne mi? O tam bir hayvanlara fısıldayan prenses. Hayvanları çok sever. Hayvanlar da onu çok sever.
Tavşanların maması.
Bu çok çılgınca.
Senin maman değil, sen yiyemezsin onlardan. Tavşanların onlar. Kedi cicik ayağında. <laughs> Bırak kedinin ayağını.
İstisnalar hariç demiştik değil mi?
Oğlum bırak kedinin ayağını. Allah'ın delisi.
Neyse. Devam edelim. Bir diğer sihirli gücü ise çok kolay bir şekilde arkadaşlık kuruyor olabilmesi.
You can ask the flowers.
Yaş fark etmeksizin.
I sit for hours telling all the bluebirds.
Babasına sabır diliyoruz. Sosyal kelebek. Bunca şeyi henüz 2 yıldır dünyada olan bir çocuk mu yaşadı? Ah tanrım, hayır, dahası var. Dinlemeye devam et. Söyleyeceğim şey biraz fazla cesurca. Ama sıkı dur. O, gelecekte olmak istediği mesleği bile belirledi.
Bakayım.
Ne mi? Doktor.
Merhaba, ben uluslararası gazeteci Ajda Ender.
Gerçekten mi evde stetoskopla gezen kaç kişi kaldık ki?
Neyin var doktor hanım?
O, tam bir geleceğin parlak doktorlarından dosta korku düşmana güven salacak.
Çıkaramadınız galiba. Çıkardınız mı? İğne mi vuracaksınız?
He, şimdi de yara bandı. Ah, teşekkür ederim doktor hanım. İyileştirdiniz beni, yaşasın.
Sus lan! Konuş dedim mi lan sana?
Pekala, bu minik doktor adayının başka neler yaptığına göz atmaya devam edelim. Uçağa bindi, ata bindi, servislere bindi, elektrikli motorlara bindi, ATV'ye bindi, yetmedi babasına bindi. Şakaydı. Bütün bunlar olurken tatilinden de asla geri kalmadı. Bungalova, kendine tatil yapmaya, anasının babasının da burnundan getirmeyi de ihmal etmedi Aslan Elisa.
No. No.
Bugün Elisa hala küçük ama büyüdüğünde ya dünya lideri olacak ya da evde hala oyuncaklarını toplamıyor olacak. İki ihtimal de eşit derecede korkutucu. Videonun sonuna geldik ama Elisa'nın hikayesi daha yeni başlıyordu. Abone olmayı, like atmayı ve arkadaşlarınıza göndermeyi unutmayın.